Merhaba, iyi haftalar. A R D Z günlük grafik. A R D Z e, yukarı harekette devam ediyor. Önce videoya olumlu başlayalım. Yani olumlu bir şeyle başlayalım. Geçen günlerde biraz korkutmuş olabilir. yirmi biraz sıkıştı işte. iki yüz günün biraz altında hemen böyle ortalamasının elli ikilerde, elli üçlerde biraz böyle dertlendi. yirmi üsteline de saldı fiyatı, e, ama kıramadı. Yani altına kadar gelen bir fiyatlama oldu gün içinde. Kıramadı ve oradan alımlar devam ediyor. Yani A R D Z'de e, yukarı hareket genel itibariyle henüz bitmiş değil. Burada biliyorsunuz elli dokuz bandımız var yukarıda. E, kırılırsa da altmış dörde doğru bir hareket ihtimali gündeme gelebilir. E, dolayısıyla o dirençler de yerini koruyor. Ama şurada artık şeyi geçtik tabii. Yani elli üç elli iki bandını artık geride bıraktık. Kapanışın negatif olması, <clears throat> yani cuma kapanışının negatif olmasının bir önemi yok. O kadar. E, burada en kısa vadeciler tabii kırılan direncin destek olmasını beklersiniz. Yani normalde bir teknik analiz, e, bir direnç geçildiyse bu kısmın destek olmasını bekler. Baz alınabilir. Yani elli iki buçuk civarları baz alınabilir. Çok kısa yatırımcılar e, için. sekiz yüz de aynı yeri işaret ediyor zaten. Yani o da e, elli iki buçukta işte kırdığı dirençte üç aşağı beş yukarı, o da elli üç otuz. Yani alınır mı dersiniz elli üç otuz? Yani aradaki şey çok önemli mi bilmiyorum. bir lira çok önemliyse alınabilir. elli üç otuz da bir destek noktası e, olarak kullanılabilir. Bir stratejik nokta olarak kullanılabilir ama çok sağlıklı olur mu? Yani burada sekiz çok yakın olduğu için onu kişinin tercihi tabii, yani isteyen onun için diyorum. Çok sağlıklı olur mu bilemiyorum. elli iki kırk beşte üç aşağı beş yukarı aynı alanda olduğu için bu da alınabilir. elli altmış beş kırılmadıkça da yukarı hareketin devam ettiğini teorik olarak düşünürüm. Ama yani ellinin altına giren bir fiyatlama özellikle bu saatten sonra ağır satıcı ihtimalini ortaya koyabilir. Ee, işte oraya dikkat etmek lazım yani. Ee, asıl dikkat edilmesi gereken kısım bence ellinin altı olur. Tekrar tamamen bakın davranışsal olarak da çok doğal bir yer elli, onu da söyleyeyim. Yani kırk ikilerden geldi. elli bir hedef olabilirdi kısa vade piyasa için. Ee, orada satış baskısı gelirdi. Geldi zaten benzer bir yerde. E şimdi kırdım falan oraları geçiyorsan, tekrar altına giriyorsan e, soru işareti. Onun için ellinin üstünde kaldıkça da e, hareketin devamı beklenebilir. Güçlü olduğu da düşünülebilir. Ha tabi uzar giderse, sağa doğru yayılırsa o ayrı bir konu. Şöyle de bir trend çizgisi e, kullanılabilir, onu da söyleyeyim. Tercihen yirmi günle üç aşağı beş yukarı aynı yere çıkıyor. Yani ben biraz daha hatta şöyle kestirebilirseniz belki yirmi günden biraz avanslı bakacaksınız. yirmi ortalamadan şöyle bir trend çizgisi de kullanabilirsiniz. E, hacimler iyi, yüksek. Yani bir ilgi var. Bu hafta en azından canlandı yani o ilgi. E, zaten o ilgiyle beraber de kırılım geldi. Önce hacim geldi. Ya bu klasik yani, bu çok güzel bir tablodur. Önce hacim gelir, ondan sonra kırılım gelir. E, dersiniz ki tamam, yani güzel. Piyasanın bir ilgisi var. yetmiş iki e, R S I Kuvvetli bir yer yetmiş iki aşırı alım içinde şu an. E, M A C D'ye bakıyorsunuz. Onun da tekrar pozitif momentumun güçlendiğini gösterdiğini görüyoruz burada da. Gösterge açısından da e, herhangi bir sorun bulunmuyor A R D Z için. Tabi burada şu altmış altmış dört, hani buraları bir alsak elli dokuz buçuk altmış, arkasından altmış dört, e, çok daha iyi olacak. Çünkü yani momentum da çok yüksekti. E, biraz az yararlandı A R D Z, yani BIST yüzün momentumundan. E, burada muhtemelen tabii yatırımcıyı yeni tepelere hedefliyor diye düşünüyorum. Yani gelir anlamında söylemiyorum. Yani muhtemelen bekleyen çok çünkü. Şimdi A R D Z'de yukarıda çok yatay bant yaptı. Şubat yirmiden bir hafif aşağı çekildi hatta. Tam bir yatay bant değil. Şu kısmı yataydı da. E, son dönemlerde şöyle bir aşağı çekildi falan. E, tedirgin yatırımcı. Yani burada e, kazançlı çıkmak ister doğal olarak e, pek çok arkadaş. O yüzden e, özellikle dirençler kırıldıkça belki bir momentum artışı e, olabilir. Herkese iyi haftalar.